Daha önce, Babam ve Oğlum, Düşler ve Yokoluşlar, Kosmos, Vay Başıma Gelenler, Hadi İnşallah, Kardeşim Benim, Çırak, Ahlat Ağacı, Yol Kenarı, En Uzun Gece gibi birçok filmde yer alan Sencar Sağdıç, hayatını kaybetti. Acı haberi İzmir Kısa Film Festivali, Twitter hesabından duyurdu. altmış sekiz yaşında hayatını kaybeden Sağdıç, son olarak İbrahim Büyükak'ın yazıp yönettiği, İlginç Bazı Olaylar isimli dizide rol aldı. İzmir Kısa Film Festivali, Sağdıç'ın vefatını şöyle duyurdu. S E N C A R Sağdıç kimdir? Sencar Sağdıç, bin dokuz yüz elli dört tarihinde Balıkesir'in Edremit ilçesinde doğdu. Korkuyorum Anne, Beş Vakit, Babam ve Oğlum, Düşler ve Yokoluşlar, Kosmos, Zerre, Görünmeyen, Bir Gevrek Bir Boyoz İki de Kumru, Son Kuşlar, Ben O Değilim, Vay Başıma Gelenler, Hadi İnşallah, Kardeşim Benim, Albüm, Çırak, Ahlat Ağacı, Yol Kenarı, En Uzun Gece, Zuhal gibi önemli sinema filmi projelerinde rol aldı. Nuri Bilge Ceylan'ın dünyasına dahil olmaya çalıştım.